Sevgili izleyiciler, merhabalar. Özetle programımıza farklı konuklarla devam ediyoruz. Arama Kurtarma Derneği, yani kısa adıyla AKUT Eskişehir Ekip Lideri Mete Kızıl bugünkü konuklarımdan. Malum en son İzmir depreminde aslında yaşadık arama kurtarma faaliyetleri ne derece nedenle önemli olduğunu ve bu bazda da Sayın Kızıl'la yapılan faaliyetleri, çalışmaları, üye olmak için neler gerekiyor, verilen eğitimleri ve pandemi döneminde yaşanılan zorlukları konuşacağız. Hoş geldiniz. Nasılsınız tekrardan Sayın Kızıl?
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim, iyiyim ben de. Çok sağ olun. Biz yoğunuz, sizler de zaten daima yoğunsunuz.
Evet.
Şimdi öncesinde AKUT'la bir kısaca başlayalım. Daha sonra faaliyetlerinize geçelim.
Tamam.
Kısaca AKUT'ta şu an yani kaç yılında AKUT'a girdiğinizi ve hangi yıllarda kurulduğundan bahsedelim.
Tamam. Herkese tekrar merhaba. AKUT 1994 yılında Bolkar Dağı'nda iki tane üniversite öğrencisi kayboluyor ve yoğun bir aramalar sonucu maalesef bulunamıyor.
Hı hı.
Bunu işte öğrenen Nasuh Maruki ilk kurucumuz ve 7 kişilik bir ekibiyle 1995'te AKUT'u kurmaya karar veriyorlar.
Hı hı.
Ve bu yılda ilk defa bir Uludağ operasyonu gerçekleştiriyorlar. 96 yılında da yine resmi kurulumu sağlanıyor. Ve Adana Ceyhan depreminde de artık tamamen AKUT duyulmuş oluyor. Ve 19 Ocak 1999 yılında da kamu yararına dernek statüsünü alıyor. Yani o günden bugüne AKUT kuruluşu böyle devam etti.
Bayağı da olmuş 94 yılından bu yana.
Evet, bu zamana kadar kuruluşundan zaten biliyorsunuz 17 Ağustos depreminde de AKUT tamamen artık duyuldu. Ve 150 kişiyle yaklaşık 200 kişinin hayatını kurtardılar Marmara depreminde de. O zamandan bu zamana da büyümeye devam etti. Şu anda 27 ekibiz Türkiye'de.
Hı hı.
Yaklaşık
27 ilde şubeleriniz var değil mi?
evet.
Hı hı.
Yaklaşık 2500'e yakın gönüllümüz de mevcut. Biz Eskişehir ekibi olarak da 2009 yılında kurulma aşamasına başladık. 2010 yılında tamamen operasyonel bir ekip olduk.
Hı hı.
Şu anda 111 tane gönüllümüz var. Eskişehir'de 111 tane.
111 gönüllü.
Bunun yanı sıra Anadolu Üniversitesi ve Osman Gazi Üniversitesi'nde öğrenci kulüplerimiz mevcut.
Hı hı.
Buradaki öğrenci kardeşlerimiz de bizlere gelip gönüllü oluyorlar ve onlar genelde sosyal sorumluluk projeleriyle ilgileniyorlar.
Kulüp de gayet aktiftir değil mi?
Tabii tabii. Yani onları da yine işte köy okullarına gidiyorlar.
Hı hı.
Onlarla işte unutulan oyunları oynuyorlar çocuklarla.
Çok güzel.
Seminerler veriyorlar. Ve hatta en son bu üniversite sınavlarından sonra çıkarken kalemleri falan toplamışlardı arkadaşlar.
Hı hı.
Veya Bingöl'e falan bayağı binlerce kalem gönderdik buradan oradaki köy okullarına. Bu tür aktiviteler devam ediyorlar. İşte organ bağış kampanyaları yapıyorlar, kan bağış kampanyaları yapıyorlar.
Hı hı.
Onlar da yaklaşık 100'er tane gönüllü öğrencilerimiz var.
İyi, çok güzel.
Sağ olsunlar, onlar da bize destek oluyorlar.
Niye sordum bu üniversitede hani aktif misiniz diye?
Hı hı.
Çünkü öğrenciler bu tip nasıl diyeyim, alanlara çok ilgi gösteriyorlar.
Evet.
Yani bunun yaşı yok zaten, hani o konuya da geleceğiz şimdi, üye olma şartlarından da bahsedeceğiz. Anadolu ve Osman Gazi'de kulüpleriniz var. Yani Eskiye düşünüyor musunuz peki?
Evet. Evet. Şimdi zaten pandemi dönemi girdiği için bir şey yapamadık. Tam onun açılışıyla pandeminin başlaması bir oldu aşağı yukarı.
Malum.
Normalde orası daha önceden Anadolu'ya bağlıydı.
Hı hı.
Ayrı bir üniversite olduğu için orada tam çalışmamıza başladık. Pandemi başladı. <laughs> Biz de maalesef durduk.
Pandemi her şeyi mahvetti zaten.
Evet, durduk.
Bütün işi gücü, hepimizin her şeyin dengesini bozdu, bütün planlarımızı.
Ama evet, planlamalarımız da var ama.
Mutlaka vardır. Şimdi genel anlamda yaptığınız faaliyetler neler? Yani mesela AKUT deyince insanların aklına ne gelmesini istiyorsunuz ya da ne geliyor direkt?
Ya biz normalde bir arama kurtarma derneğiyiz.
Hı hı.
Yani hem Türkiye içerisinde hem yurt dışında olabilecek herhangi bir olumsuz bir durumda biz oraya gitmeye ve müdahale etmeye, yurt dışı da dahil, böyle edebilecek bir ekibiz.
Yurt dışı da dahil. Hı hı.
Sadece insanlar olarak değil, hayvanlar konusunda da işte bir kuyuya kedi düşebiliyor, bir ağaçta kalabiliyor, işte bir keçi kayalıklarda kalabiliyor. Böyle bir durumlarda da gidip biz hemen müdahalemizi yapıyoruz.
Buradan da altını çizelim. Değil mi?
Evet.
Yani herhangi bir işte bazen dediğiniz gibi kediler kuyuya düşüyor, ağaca çıkıyor, köpek, güvercin.
Hı hı.
Sık sık bunun zaten faaliyetlerini yapıyorsunuz. Ben sizi takip ediyorum.
Evet.
Buradan da direkt öyle bir sıkıntı olduğu zaman vatandaşlar size nasıl ulaşabilir?
Hı hı. Zaten bizim Facebook sayfamızda numaralarımız mevcut. Veya var.
Sitemizde de vardır.
www.akut.org.tr adresinde de tüm bölgelerdeki telefonlarımız orada mevcut. Yani hangi bölgede böyle bir sıkıntı varsa o bölgedeki en yakın arkadaşımıza ulaşabilirler. İstanbul Genel Merkezi de aramış olsalar onlar bize zaten dönüş yapıp olayı bildirirler.
Hı hı.
Biz hemen kimine muhatap olacağımızı biliriz. Onunla bir an önce şeye geçeriz.
Çok güzel, onun altını çizelim öyleyse.
Müdahaleye geçeriz.
Şeye devam edelim, lafınızı da böldüm. AKUT deyince direkt insanlar aklına ne geliyor? Tabii bu şimdi 94 yılında daha farklıdır, 2020'de daha farklıdır.
Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Tabii 99 yılında daha yeni tanınıyorduk.
Hı hı.
Hatta o zaman şunu söyleyebilirim. AKUT arama kurtarmada milat gerçekleştirmiştir o zaman da. Çünkü çok fazla bilinmiyordu. Yani arama kurtarma çok bilinmiyordu. Bu tür depremi çok fazla tanımıyorduk. Eski depremler olmuştu ama bu Marmara depremi en büyük yıkımın olduğu, binlerce canımızın mal olduğu bir şey oldu.
Felaket, felaket.
Ve bundan sonra gördük ki Türkiye'de arama kurtarmanın daha önemli olduğunu, daha fazla ekiplerin de olması gerektiğini, hatta en son İzmir depreminde gördük. Ya oraya da yüzlerce ekip geldi. Tabii biz şunu da istiyoruz. Buraya yüzlerce ekip geldi ama gelen ekiplerin de biraz da işi bilen kişilerden oluşmasından
Heh.
O konuda bir şey söyleyeyim mi?
Olayı daha da memnun olurduk.
Şimdi bu AKUT için demiyorum, başka arama kurtarma şeyleri için diyorum, hani yapanlar için.
Hı hı.
İzmir depreminde ben şunu fark ettim. Mesela birini enkazdan çıkarıyorsunuz ya, tabii insanlar seviniyor haliyle. Çünkü uzun saatler harcıyorsunuz bir canlıyı kurtarabilmek, bir canlının nefesini alabilmek için.
Evet. Evet, evet.
Kurtardıkları an şunu fark ettim. Ya çok böyle sıkışık bir vaziyette herkes birbirinin tepesine çıkıyor ya da işte o sedyeyi falan titretiyorlar. Şimdi konunun uzmanı olmadığım için size soruyorum.
Hı hı.
Bunların yapılması ne kadar doğru? Yani o hengamede normal mi sizce?
Ya biz ya şimdi orada herkes tabii heyecana kapılıyor. Orada bir canın çıkarılmasıyla herkes heyecanlanıyor haliyle.
Hı hı.
İşte bir çocukların çıkarılmasıyla falan da bunu da görmüştük. Tabii enkazın üzerinde çok fazla kişi bulunmaması gerekiyor.
Hı.
Ben kendim normalde AKUT Arama Kurtarma Derneği enkaz eğitmenlerindenim. Bunu anlatıyoruz hep arkadaşlar. Çok fazla insanların enkaz önünde durması doğru değil. İşte enkaz hareket edebilir veya bir hareket varsa da bunu dışarıdan gözlemleyemeyebiliriz o kadar insan olduğu için. İzmir depremi esasında yıkımı az olan ama arama kurtarma sayısı çok olan bir depremdi. Ama bir Marmara depremi gibi bir şey yaşarsak bir daha bu kadar insanı yani arama kurtarmacıyı göremeyebiliriz.
Ki bekleniyor da zaten.
O tabii ki tabii ki.
Yurt dışından destek falan deniliyor.
Tabii ki ya o afete giriyor artık.
Hı hı.
Bu durumda da diğer ülkelerden destek gelebilir. Ya biz istiyoruz ki olmasın. Büyük afetler yaşamayalım. Bize kimse ihtiyaç duymasın. Ama maalesef biz bir deprem ülkesiyiz. İnsanlar da bununla depremde yaşamasını öğrenmesi gerekiyor.
Deprem kültürüne alışmak zorundayız.
Evet, evet, evet.
Tabii buna alışmak için de çok sağlam binaların yapılması gerekiyor.
Evet, biz şimdi 2017 yılından beri Eskişehir'de deprem bilinçli seminerlerine bayağı bir yoğunluk kazandırdık.
Hı hı.
Hatta Milli Eğitim'de o zaman yapmış olduğumuz protokolle Eskişehir'de 182 tane okulun tamamına gittik. Ve bu yaptığımız proje kapsamında da hiçbir şekilde ücret de almadık.
Ücret alma.
Tüm devlet okullarına 182 tane okula gittik. Bize hatta destek olan ilçelerimize de gittik. Oralarda da verdik bu seminerleri. 65 bin öğrenciye seminer verdik.
65 bin öğrenci. Bu çok çok iyi, çok iyi.
65 bin öğrenciye seminer verdik. Bunların da Büyükşehir Belediyesi ile bizim yapmış olduğumuz çalışmada da Bilim Deneyim Merkezi'nde orada deprem simülatörü var. Orada da oradaki vatandaşlarımıza, şehir dışından gelenlere de orada birebir simülatörde de uygulamalı olarak eğitimleri veriyoruz.
Hı hı.
Hatta en son İzmir depremimizde de bir kardeşimiz orada tweet atmıştı.
Hı hı.
İşte ben Eskişehir'de almış olduğum eğitimde kardeşim kurtuldu diye o eğitimleri biz vermiştik ve Bilim Deneyim Merkezi'nde çalışan arkadaşlarımız verdi.
Ah, gördüm o. O tweet'i gördüm, gördüm. Evet.
Biz çok memnun olduk. Yani bizim amacımız bu tür afetlerden önce insanları bilinçlendirmek, bilinçli bir toplum yaratmak ki böyle bir afete yakalandıklarında kendilerini nasıl koruyacaklarını bilmeleri.
Peki bu okullara, seminerlere gidiyorsunuz ve küçük yaşlarda bilgiler daha çabuk kafalara aşılanıyor.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Evet, evet,
Peki pandemiden sonraki, inşallah çabucak biter bu pandemi, çok uzun sürmez.
evet.
Devam edecek misiniz seminerlere?
Tabii ki, tabii ki. Yani biz şu anda bile, evet, şu anda bile bize ulaşanlara sosyal medya üzerinden eğitimler verebiliyoruz.
Deprem semineri, başka türlü seminerler. Hı hı.
Yani bir şirket bizi aradığında biz işte çalışanlarım istediğinde biz bunu yapabiliyoruz.
Evet, Zoom üzerinden.
Şu anda başladık tekrar onlara.
Hı hı.
Ki pandemiden sonra da tabii ki bunları yapmaya devam edeceğiz. Bizim en büyük amaçlarımızdan birisi bu bilinçli bir toplum yaratmak.
O çok önemli.
Evet.
O çok, her alanda özellikle bilinçli bir toplum yaratmak lazım.
Evet, evet, evet.
Şimdi bu dernek bazında ne gibi çalışmalar yaptınız, yapıyorsunuz ya da amaçladığınız çalışmalar neler? Hepsinden bir kısaca bahsedelim.
Ya biz şimdi bize gönüllü olan arkadaşlarla öncelikle biz de onlara kendi gönüllerimize de bilinçlendirmeyle başlıyoruz. Yani afet bilinçlendirme seminerler veriyoruz. Depremsel yangın gibi seminerler veriyoruz. İlk yardım. Bunların alınmasını sağlıyoruz. Ve arkasından da bunları tabii ki kendi öğrendiklerini gidip onlar da evinde aileleriyle paylaşıyorlar. Onlarla devam ediyorlar. Arkasından da bizim AKUT etik kurallarımız işte ve eğitimlerimiz başlıyor bir de.
Hı hı.
İşte arama kurtarma faaliyetleri nasıl gerçekleşir, ne yapmamız gerekir, işte enkazda çalışmalar nelerdir, teknik kurtarma nedir, su kurtarma nedir, bunlarla ilgili tüm eğitimlerimiz, eğitim branşlaşması başlıyor. Yaklaşık da 1-1,5 sene kadar sürüyor ve ondan sonra bir gönüllümüz artık operasyonel olma aşamasına geliyor. Yani bizim için biraz uzun bir süreç, evet.
Uzun bir pes edenler oluyor mu peki o süreçte?
Oluyor. Evet, oluyor.
Olur, olur mutlaka.
Ve özellikle şu var. İşte İzmir depreminden sonra da yine çok fazla bir başvuru oldu bize.
Hı hı.
Ama pandemiden dolayı bunu yapamadık. Yeni yeni işte tekrar açmaya başlıyoruz. Bizim evet ya bu sosyal medya üzerinden, Zoom üzerinden falan bunları gerçekleştirebiliyoruz ama çoğu eğitimde yüz yüze yapmamız gerekiyor. Özellikle uygulama eğitimlerine. Ama şu anda uzaktan eğitimleri bu şekilde hallediyoruz.
Peki üye olmak isteyenler için belli bir yaş sınırınız var mı?
18.
18.
18 yaş sınırı var. Zaten 18'den sonra kanuni olarak da reşit oluyor zaten.
18'den sonra.
O şey yok.
Dernek buradaki Eskişehir'deki yeriniz neredeydi?
Hı hı.
Onu da belirtelim.
Biz şu anda Tepebaşı Belediyesi'nin arkasında Acıbadem Taksi Durağı var.
Hı hı.
Hemen onun yanındayız.
Yanındasınız.
4 tane konteynerimizde orada yaklaşık 10 yıldır devam ediyoruz.
Hı hı. İsteyen geliyor, ben üye olmak istiyorum diyor ya da bilgi almak istiyorum diyor.
Hı hı hı.
Oradan her konuda yardımcı olabilirler, değil mi?
Evet, şimdi şeyde yazın dernek binasını orada yapabiliyoruz. Yani bahçesi diyeyim. Orada yapabiliyoruz toplantılarımızı falan ama kışın maalesef öyle bir imkanımız yok.
Hı hı.
Çünkü yerimiz buna müsait değil.
O konuya da geleceğiz. O konuya da geleceğiz.
Kışın da başka yerlerde toplantı yapmaya çalışıyoruz.
Peki hedeflediğiniz çalışmalar var mı? Bir proje. Mutlaka şunu yapmak istiyoruz, şu en büyük hedeflerimizden biri dediğiniz.
Vallahi esasında <laughs> bizim bu seneki en büyük hedeflerimizden birisi vardı.
İşte pandemiden dolayı ertelendi mi tabii?
Pandemiden dolayı her şeyi erteledik. Ama şimdi eğitim sahaları falan yapıyoruz. Eskişehir'de hatta bir tane eğitim sahası gerçekleşti. Sarısungur Göleti'nin orada. Enkaz üzerine eğitim alanı var. Şimdi yeni bir saha daha oluşturuyoruz. O da Çifteler tarafında yapılacak.
Çifteler tarafında.
Çifteler Belediyesi'nin katkılarıyla olacak bir saha.
Çok güzel.
İnşallah onu da gerçekleştirdiğimizde bölgesel eğitimler vermeye başlayacağız orada. Yani biz Eskişehir olarak Bozüyük ve Afyon ekiplerimize ortak çalışmalarımızı yapıyoruz.
Hı hı.
Buradaki gönüllülerimize ortak eğitimler planlıyoruz ve burada yetiştiren arkadaşlarımız da arama kurtarma faaliyetlerine tamamen başlayabiliyorlar bile.
Tabii. Güzel bir noktaya değindiniz. Şimdi sadece şehir tabii ki de merkezden ibaret değil.
Evet.
İlçeler de var.
Evet.
14 tane ilçemiz var zaten. Ben Odunpazarı Tepebaşı'nda sayarsak. Bu çifteler dışında başka ilçelerde de düşünüyor musunuz eğitimler? Tabii belediye başkanlığının da desteklemesi, belediyenin desteklemesi gerekiyor değil mi?
Şimdi eğitim olarak tabii ki yani biz gönüllü bir dernek olduğumuz için desteğe her zaman ihtiyacımız var.
Hı hı.
Evet, buradaki bizim temel belediyelerimiz de destekliyor. Tepebaşı Belediyesi, Odunpazarı Belediyesi gibi onlardan da aldığımız yardımlar var.
Hı hı.
Geçen işte İnönü Belediyesi ile faaliyetimiz olmuştu. Onlar bir drone verdiler bize.
Hı hı.
Tabii bizden de istedikleri şeyler var. Yani gelin burada ilçemizde siz de burada eğitiminizi yapın, her şeyinizi yapın gibi. Sağ olsunlar bu konulara destek veriyorlar. Tabii biz de onları kırmadan her türlü onlara biz de destek olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu karşılıklı yapılacak şeyler.
Çok güzel.
Biz de gidip oralara eğitimler gerçekleştiriyoruz. Faaliyetler yapıyoruz. Ortaklaşa her türlü zaten şey açığız.
Şimdi İzmir depremi dönmek istiyorum ben.
Hı hı.
Kaç kişi gitti İzmir depremine?
Eskişehir'den 11 kişi gittik.
Eskişehir'den 11 kişi.
11 kişi gittik. Hemen zaten haber alır almaz biz teyakkuza geçmiştik zaten. Dernekte toplanmaya başlandı. Operasyon arkadaşlarımız. Arkadan malzeme yüklenme gerçekleşti.
Hı hı.
Ve genel merkezin onayıyla hemen yola çıktık. Çıkarken zaten AFAD'a da bilgi veriyoruz burada. Biz AFAD'da aynı zamanda koordine çalışıyoruz zaten sürekli.
Hı hı.
Oraya hareket edildi. AKUT olarak da 18 ekip ve 268 kişiyle sahada çalışıldı.
İzmir'e gittiniz.
İzmir'e gidildi, evet.
Hı. Nasıldı oradaki o süreç? Mesela kaç gün orada kaldınız? Unutamadığınız bir an var mı? Oraya enkazdan çıkan bir obje, bir eşya da olabilir.
Şimdi <laughs> evet. Evet, şimdi benim için kötü bir zamandı. Neden bir kötü zaman? Tam benim Covid olduğum zamana denk geldi.
Aa, burada çok geçmiş olsun.
Pozitif zamana denk geldi.
Evet, çok geçmiş olsun tekrar.
Ama inanın evde içim içimi yedi. Çünkü ben yıllardır hem bunun eğitimlerini veriyorum hem de kendim hazırlanıyorum. O anda bir faydam olmadı orası için.
Takip ettiniz artık.
Ya tabii sürekli telefonda, yani televizyonda, telefonda sürekli takip ettim.
Yapacak bir şey yok. Tam da sorusunu sormuşum ben.
Evet yani <laughs> şimdi orada bir şey yaşadım.
<laughs>
Evet, ben yaşayamadım.
Evet.
Ama arkadaşlarım tabii ki canla başla orada çalıştılar hepsi.
Mutlaka. Hı hı.
Onlar muhakkak yaşadığı daha heyecanlı şeyler vardı. Ben ama uzaktan takip etmek zorunda kaldım. O benim için de burukluk kaldı işin açıkçası. İnşallah böyle şeyler yaşamayız da ben de gitmeyeyim. O önemli değil. Ama tabii ki bizim için çok önemli. O çocukların çıkması, bir hayvanın kurtarılması.
Tabii. Çok da hayvan kurtarıldı. Çok da hayvan kurtarıldı.
Tavşanlar vardı. Çünkü yıkılan bir binanın altında veterinerdi. Oradan çok fazla hayvan çıktı.
Ondan dolayı. Çok hayvan çıktı.
Evet.
Belliydi tavşan, kediler, köpek, kuşlar.
Evet, evet, evet. Veteriner yeriydi orası ondan.
Aynen. Veterineri olduğu belli zaten. Sayın Kızıl aslında çok önemli bir detaya değindi sevgili izleyiciler. Tabii şimdi İzmir depremine Gidildi, evet, kurtarma çalışmaları yapıldı. Ancak biliyorsunuz İstanbul'da büyük bir deprem bekleniyor. Marmara depremi de diyebiliriz bunu aslında. Ne zaman olacağını tabii ki de kestiremiyoruz. Bilim insanları da tahmini yıllar söylüyor. Sayın Kızıl ne diyor? Eğer İstanbul'da bir deprem olursa bu işte arama kurtarma ekipleri yetmeyecek ki buradan da altını çizelim. O yüzden ne diyoruz? Bir an önce bu kentsel planlaşma, yani bu depreme yönelik acil emniyetli şeylerin yapılmasının önemini vurgulayalım çok gecikmeden. Çünkü şu an biz konuşuyoruz ama şu an bile mesela deprem olabilir.
Evet, olabilir.
Hiçbir şey bilemiyoruz. Başımıza ne geleceğini de bilemiyoruz.
Evet.
O yüzden aslında çok güzel bir detaya değindiniz.
Ya şeyde zaten biz deprem bilinçlendirme seminerleri de verirken işte yat korun tutun diyoruz, çök kapan diyoruz, anlatıyoruz bunları herkese.
Hı hı.
Ama tabii bizim bu anlattıklarımız binanın sağlam değilse çok da bir işe yaramıyor işin açıkçası.
Bir şey soracağım. Şimdi bu yaşam üçgeni diyorlar ya.
Hı hı.
Bir yere kapanıyorsunuz. Atıyorum dolap üstünüze geldi. Orada boşlukta kalıyorsunuz. Şansınız varsa hayatta kalıyorsunuz diyelim.
Evet.
Bazı binalar öne doğru çöküyor ya da yana doğru. Kimisi de tepeden çöküyor. Bu yaşam üçgeni değişiyor mu bu binaların çökme şeyine göre?
Tabii ki yani bina yıkılmalarına göre ben bir enkaz eğitmeni olarak da bunun cevabını vereyim.
Hı hı.
Bina yıkılma tarzlarına göre bunların hepsi değişebilir. Yani biz işte bu tost dediğimiz yani tamamen çökmüş, İzmir'deki depremde gördüğümüz tamamen çökmüş binalar maalesef insanların yaşam alanı daha az bırakıyor.
Mesela hangisi daha en kötüsü? Direkt, direkt çökmesi. Hı hı.
Bu zaten tamamen çürük binalar bu şekilde çökebiliyor. Şey için, kazazede için çok zor bir bina. Yani kurtulma şansı az olan ama işte iyi yerlerde kalırlarsa da yaşama şansı büyük olan binalar.
Çok kötü.
Arama kurtarma açısından da esasında çalışması zor. Ama bina tamamen çöktüğü için de bir daha çok çok fazla çökme riski yaşanmıyor. O yönden kurtarma için iyi ama kazazede için kötü bir yıkım tarzı. Tabii ki bu İzmir'de de yaşandı. İşte binanın 3-4 katı ayakta ama geri kalan katlar çökmüş.
Aynen. Hı hı.
Bunlar çok zorlu binalar arama kurtarmacı açısından. Çünkü tekrar siz kazazede çıkarken bir daha deprem olabilir, artçılar olabilir. Biz onun için ayrı bir çalışmalar yapıyoruz. Zaten bizim eğitim vermemizin amacı da bu. Yani hem kazazedeyi hem kendinizi emniyetli bir şekilde orada tutmanız lazım.
Kurtarmanız gerekiyor.
Evet.
Yaşam üçgeni oluşturmak için panik yapmadan belli yerlere şey yapmak lazım değil mi?
Hı hı.
Cenin pozisyonuna geçip yatmak lazım sanırım.
Evet, evet, evet. Şimdi zaten bunu şöyle diyebiliriz. Yani her insanın evindeki eşyasını biz bilemeyiz tabii ki. Ama sağlamlığına güvendiğiniz bir eşyanın yanında cenin pozisyonu alabilirsiniz.
Hı hı.
İşte dediğim gibi ilk önce bina. Eğer binanız sağlam değilse zaten kaçıncı katta sizin altınız da çökecektir.
Örnek verin, yatak mesela. Hı hı.
Yani almış olduğu pozisyonun bir anlamı kalmayacaktır o zaman. Siz de aşağı ineceksiniz. Ne olabilir? Mutfak tezgahlarının yanları.
Hı hı.
Yani bunların yanında kalabilirsiniz. İçleri dolu şeyler, bazalar. Bunların yanlarında kalabilirsiniz.
İçleri dolu pesalar yanlarında.
Ki bir eşya çökse dahi bir hacim sonra çökmez ve orada size bir yaşam alanı bırakabilir.
Ama evinizde, ailenizde muhakkak bir planlama yapmanız gerekir. Yani bir afete yakalandığınızda, çünkü siz o anda çocuğunuz yanına gidemeyebilirsiniz, eşiniz yanına gidemeyebilirsiniz. Çalışma, yani saatler çok önemli. Biz her gittiğimiz alanda saatlere önem veririz. İzmir depremi öğlen saatlerinde olmuştu. Ve insanların tahmini nerelerde olacağını şey yapıyoruz, planlıyoruz ve çıkarıyoruz.
14 Eylül'de yanılmıyorsam. Hı.
Ona göre biz de arama kurtarma çalışmalarına başlıyoruz. Eğer ki okul saatleri ise okullarda bir yıkım varsa bunlara çok önem verir. Cami saati olabilir, buralara önem verilmesi. Gece saati olabilir yıkım. Gece insanlar çoğu zaman yatak odalarında yakalanırlar. Biz de tüm arama kurtarma çalışmalarını bunlara göre yönlendiriyoruz zaten.
Ayda ve Elif bebek örnek oldu zaten. Bir yaşam üçgeni oluşmuş.
Evet.
Onlar şans eseri ki kurtuldular.
Evet, evet.
Bir mucize oldu aslında.
Evet, biraz ufak olmaları onlar için avantaj oldu, evet.
Tabii bir avantaj oldu. Korkunç bir şey. Şimdi siz de anlatıyorsunuz, evet konuşuyoruz ama yaşadığınız zaman ki şöyle bir durum var. Bu deprem olduktan sonra ben de Covid'e yakalandım biliyorsunuz.
Hı hı.
Orada hani röportajlar falan yaptık uzaktan deprem mühendisleri ve bilim insanlarıyla.
Evet, size de geçmiş olsun. Hı hı.
Özellikle Eskişehir'de sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Mahallesi çok riskli. Bizzat bizim de oturduğumuz yer, yani ailemin de oturduğu yer, ondan dolayı %70'i Eskişehir'de 6.4'lük deprem bekleniyor diyor bilim insanları ve bunun nazarında da Cumhuriyet Mahallesi'nin %70'i enkaz altında kalabilir deniliyor. Hani böyle olunca da insan ya bazen hani böyle uyuyorsunuz ama uyanıyorsunuz, aklınıza olmadık şeyler geliyor. Mutlaka herkes yaşıyordur. Yani ben depremden çok korkan bir insanım bizzat.
Hı hı.
Bir de bu son örnekleri görünce binalar da sağlam değil. O yüzden binalarınızı kontrol ettirmekte fayda var diyorum.
Evet, evet, o çok önemli. Binalarımızı muhakkak kontrol ettirelim. Buna zaten başvurunuzu Eskişehir Teknik Üniversitesi bununla gelip binalarınızı kontrol edebiliyor.
Hı. Evet, bina evet kontrol ediyorlar.
Yani çok da fazla bir ücret değil.
O da çok önemli.
Bunu gidip binalarınızı kontrol ettirip burada binanız için gerekli önlemleri alabilirsiniz.
Çok evet, az bir ücret. Hı hı.
Eğer ki binanız oturuma uygun değilse değiştirebilirsiniz.
Hı hı.
Veyahut da güçlendirme gibi bir şey yapılması gerekiyorsa yapılıyor.
Ay kimisi de ona üşeniyor biliyor musunuz? Ben birkaç öyle apartmana gittim.
Korkuyor, evet.
Dedim ESTÜ, Eskişehir Teknik Üniversitesi'nden deprem mühendisleri, inşaat mühendisleri gelecek, araştırma yapacaklar apartmanın her tarafına, kolon, kirişin her şeyine bakacaklar dedim.
Hı hı.
Ya diyorlar tamam baksın ama kötüyse çıkacağız mı, ne olacak o zaman?
Evet. İnsanlar biraz o konuda tedirgin oluyorlar.
Ne diyelim? O zaman ama bir de hayatım var diğer taraftan da bir şey olursa.
Evet, evet. Evet, maalesef.
Şimdi tekrar AKUT'a dönersek, şimdi AKUT bünyesinde hangi eğitimleri veriyorsun? Şimdi tam pandemi dönemiyle ertelenmiş olabilir.
Hı hı.
Ama pandemi bittikten sonra hangi eğitimlere devam etmeyi düşünüyorsun?
Yine enkaz arama kurtarma eğitimleri devam edecek. Teknik kurtarma eğitimi devam edecek. Su arama kurtarma eğitimlerimiz oluyor. Dağcılık eğitimi oluyor. Çünkü Uludağ'da falan en son o kayıp olan genç için de biz de gitmiştik yine arama çalışmalarına.
Hı hı.
Bunlar sürekli bizim ekibimizde dönen eğitimler, süreçler.
Hı hı.
Her sene başında bizim bir eğitim takvimimiz belirleniyor. Ve yıl içerisinde sürekli bu eğitimler takvimlerine göre gönüllülerimiz eğitimlere devam ediyorlar. Eğitimleri bitirdikçe de her şeyde zaten sınıf atlıyorlar. Ve en son operasyon olmaya hak kazanıyorlar.
Hak kazanıyorlar. İyi, çok güzel.
Evet.
Peki yaşadığınız zorluklar var mı?
Destek, istediğiniz destekler var mı dernekle alakalı?
Evet. Şimdi ben uzun zamandan beri Eskişehir ekibinin bir yerleşke olmasını çok istiyorum.
Hı hı.
Ya, bu benim mesela hayallerimden bir tanesi. Ama maalesef yapamadım. Bugüne kadar beceremedik bunu.
Belli bir yer mi istiyorsunuz?
Ya evet, yani şu an ekibimizin belli bir yeri olsun. Yani çünkü toplantılarımızı gidip bir sağda solda yapalım. Kendi içimizde yapalım. Eğitim salonumuz olsun. Ya işte biliyorsun Porsuk'ta boğulma vakaları falan da oluyor.
Hı hı.
Biz buraya gönüllü olarak giriyoruz zaten Porsuk'a. Bir de itfaiye giriyor. İtfaiyenin gönüllüleri giriyor. Bu Porsuk'tan çıktıktan sonra arkadaş, yani o biliyorsun Porsuk ne kadar temiz bile gözüküyor. Hiç, onun içinde binlerce bakteri var.
İçi balçıktır da zaten.
Ve elini yüzünü ve güzelce bir duş almadan evine gitme zorunda kalıyor. Belki evine hastalık götürüyor. Oraya gelen arkadaş operasyonun çıksın gelsin, elini yüzünü yıkasın, duşunu alsın, ondan sonra evine temiz bir vaziyette gitsin. Bunun için uğraşıyorum. Yani ki hele son zamanlarda daha da biraz şeyi arttırdım.
Hadi inşallah olur, size malikane istemiyorsunuz zaten.
Hayır, biz zaten bir bina istemiyoruz.
Kendinize yetecek kadar bir yer istiyorsunuz.
Yani böyle bir bina istemiyoruz.
Hı hı.
Prefabrik bir yapı şeklinde istiyoruz ki ve bizim Eskişehir ekibi şey olarak, bölge olarak tam esasında merkezi bir noktayız.
Hı hı. En makulü.
Yani olası bir İzmir depremi, İstanbul depremi veya başka illerde olacak depremler için Eskişehir merkezi bir nokta. Şimdi bizim yönetimimizin de böyle bir arzu var esasında. Eskişehir'e bir lojistik merkezinin bir kısmını Eskişehir'e getirmek ve buradan da olası bir İstanbul depremine falan daha çok müdahale şansımız olması. Çünkü İstanbul'da olacak büyük bir yıkımda bizim Ataşehir'de merkez depomuz, bizim bu Ataşehir'e ulaşmamız çok mümkün olmayacak.
Hı. Buradan altını çizelim o zaman.
Evet, pek mümkün olmayacak.
Belediye başkanları ilgilensin, desteklesin.
Biz de buraya güzel bir lojistik depo ve iyi bir dernek merkeziyle burayı güçlendirmek istiyoruz ki diğer illerden gelecek arkadaşlarım gelsinler, bizden malzemeleri, eksik malzemeleri tamamlayıp devam etsinler. Bir an önce müdahaleye başlayalım.
Hı hı.
Biz stratejik bir noktadayız. Havaalanı var. İşte en son gittim Van depreminde yine buradan havaalanından direkt gitmiştik 2011 yılında.
Hı hı.
Onun için Eskişehir bu konuda iyi değerlendirilmesi gereken bir yer.
Evet, buradan da altını çizelim.
Evet.
Yerleşik olması dediğiniz gibi çok önemli.
Evet. Yani bunu çözemedim maalesef yıllardan beri.
Evet.
Çok uğraşıyorum.
İnşallah çözülür. İnşallah en yakın zamanda.
İnşallah, inşallah. Yani çalmadığım kapı kalmadı bu sefer.
Hı.
Artık cevap bekliyorum.
Şimdi tabii pandemiden dolayı bir mazeret oluyor insanlarda. Kimse kimse görüşmüyor. İnşallah pandemiden sonra bir girişim yapılır. En yakın zamanda.
Evet, bu konuyla ilgili bayağı <laughs> görüşmeler sağladı. Sayın Valimizle görüştük birkaç sefer.
O da dahil olmak üzere.
Evet, yani şeylerle, belediye başkanımızla tekrar görüştük. Parti yöneticileri gelip derneğimizi ziyaret ettiler, gördüler. Onlara da derdimizi anlattık. Biz herkese derdimizi anlattık. Artık dermanı onlardan bekliyoruz.
Evet, buradan da altını çizelim öyleyse.
Evet, evet, evet.
Son olarak var mı söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz?
Vallahi insanlar çok korkmasınlar böyle şeylerden. Bilinçli toplum bizim için çok önemli. İnşallah bu pandemiyi atlattıktan sonra, çünkü pandemi tüm dünyanın yakalandığı, biz de akut olarak hazırlıksız yakalandık. Çok ne yapacağımızı bilmiyorduk. Ve bizim en çok korktuğumuz şey de şuydu. Bu pandemi döneminde bir deprem olursa ne yaparız diye.
Allah'tan çok az zayiatla döndük orada. Yani pozitif vaka olarak AKUT olarak çok başarılı geçti bizim o konuda.
Hı hı. Ha, böyle şey olmadı değil mi Covid yakalanan? Çünkü herkes iç içeydi orada haliyle.
Çok az, çok az bir sayı oldu. Yani 5-6 kişi de oldu. O da bizim oradaki insan arkadaşların çok dikkat etmesi, ayrı yerlerde kalmaları falan, orada da buna dikkat ettik.
Hı hı.
Allah'a şükür iyi bir şeyle atlattık onu da. Sağlıklı kalsınlar. Bilinçlenmekten kesinlikle kaçmasınlar. Biz bir apartmanda dahi 3-5 kişi toplanıp bizi aradığında, yani şu pandemi döneminden sonrasını söylüyorum. İşte gelin bize burada bir seminer verin de seve seve gelip seminerini veririz. Yapıyoruz da zaten bunu.
Evet.
Bu konuda her zaman herkese kapımız açık.
Hı hı.
Bizim normalde çarşamba günleri saat akşam 19.30'da toplantımız standart olarak.
Hı hı.
Buna da isteyen herkes gelip toplantıya katılabiliyor. Yani kapımız üye olup olmasın herkese kapımız açık. Bağışlar tabii ki bizim için çok önemli.
Hı hı. Ha, bağış konusuna değinelim.
Çünkü malzeme bağışları falan bizim için önemli. Çünkü her böyle bir büyük bir depremin arkasında biz o malzemeler orada bayağı bir yıpranıyor. Yenilememiz gerekiyor, parça değişikliği yapmamız gerekiyor. Bu konularda da iş adamlarımızdan, belediyelerimizden destek bekliyoruz her zaman.
Destek bekliyorsunuz.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Size güzel, bol çalışmalı ve iyi bir yerleşkeli bir çalışma şeyi diliyorum dernek olarak. Umarım bu sorunları da çözersiniz. Çok sağ olun.
Vallahi ben teşekkür ederim bizi davet ettiğiniz için, bizim derdimizi burada anlatmamız da için çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek? Ne demek? Her zaman ararız zaten yaparız. Faaliyetlerinizi anlatırsınız. Zaten röportaj yaptık malum biliyorsunuz öncesinde.
Evet.
Tekrardan çok teşekkür ediyorum Sayın Kızıl.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet, sevgili izleyiciler, AKUT Eskişehir Ekip Lideri Mete Kızıl'la bir söyleşi gerçekleştirdik. Faaliyetleri, çalıştıkları alanlar, verilen eğitimler, pandeminin yarattığı bu süreçte ne gibi çalışmalar yaptılar, bunları konuştuk. Tekrardan farklı yayınlarda görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.